Bizler Mia, Emma, Lucy ve Sophie birlikte tüm dünyayı dolaşıyoruz. Bizler Trottie, Trotileriz. Trottie, Trottie sözü.
Merhaba tatlım.
Anne, lütfen bana döndüğünü söyle. Seni görmeyi çok istiyorum.
Evet, yakında evde olacağım ve sana seveceğim bir sürpriz getiriyorum.
Ah, nedir peki?
Sabırlı ol. Geri döndüğüm zaman göreceksin. Şimdi iniş yapmalıyım. Evde görüşürüz.
Size getirdiğim sürprizi tahmin edemezsiniz. Tıpkı Londra'dan Lucy, Japonya'dan Mia gibi. Annem bana Paris'ten bir bebek getirdi. Küçük Sophie. Bayılacağınızı biliyordum. Sophie tıpkı sizin gibi yolculuk eden bir bebek. Aa, birlikte çok eğleneceksiniz. Hep birlikte olmak için size bir numara öğreteyim mi? Bakın, bu sizi takım yapacak bir söz. Ama herhangi bir takım değil. Süper takım. Her zaman, her yerde Trotties sözü bize yol gösterir. <laughs>
Emily, Japonca dersin başlamak üzere. Öğretmenin geldi.
Aa evet, Japonca öğretmeni. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Konnichiwa. Yani merhaba Sophie. Nasılsın? Emily'nin söylediği gibi ben Mia ve Tokyo'dan geliyorum. Gezegendeki tüm gerçek ve muhteşem canlılarla konuşabilirim. Karıncayla bile mi? Evet, karıncayla bile. Beni affet küçük karınca, seni görmedim.
Merhaba Sophie, ben Lucy ve Londra'dan geliyorum. Çok şey bilsem bile yeni şeyler öğrenmeyi çok severim. Sosyal ağlar ve bilgisayarları severim. Her türlü teknolojiyi kontrol etme gücüm var ama sadece sihrim sayesinde. Tamam, sadece sen kaldın Sophie.
Ben modayı ve giymeyi çok seviyorum. <laughs> Ve de çizmeyi ve çizdiğim her şeyi gerçeğe dönüştürme gücüm var. İşte.
Aa, ne garip. Sizi yerde bıraktığımdan emindim. Neyse, önemi yok. Yarın hafta sonu. Annem onunla uçabileceğimi söyledi. Ve tahmin edin kim de gelecek. Siz tabii ki. Annem bana herkese yer olduğunu söyledi. Ayrıca biri için daha yer varmış ama bununla ne kastettiğini anlamadım. Hadi hep birlikte gidelim. Toplanalım mı?
Kemerini taktın mı?
Evet anne.
O zaman hadi kalkalım. Gittiğimiz yerde bir sürpriz daha bekliyor.
Woohoo! Bayılırız sürprizlere ve seyahat etmeye de.
Biz Trottieleriz. Trottie, Trottie. <laughs> Trottie, Trottie. Trottie sözü. <laughs>